Merhaba arkadaşlar. Ödül Efe bugün alabalık tesisine geldi. Efe'cim merhaba demek ister misin arkadaşlarına?
Baba.
Bana bakar mısın? Gel balıkları gösterelim arkadaşlarına Efe'cim.
Şimdi şunda.
Çim mi biçiyorsun? <laughs> Ama çim biçme makinen kırılmış.
Olsun.
Parçası burada Efe. Takar mısın elindekine? Hadi tak bir tane. Hadi kuzum. Hadi tak bakalım nasıl takacaksın göreyim. Hı.
Ha, anladın mı sen?
Anladın mı? Hadi bakalım, bekliyoruz. Yardımcı olmamı ister misin? Yardım edeyim mi Efe'cim? Efe bir şey gördü. Efe'ye bir sürprizimiz var. Efe çok mutlu oldu. Elindeki ne renk bir tane?
Mavi.
Evet, diğeri mor.
Mor.
Diğeri yeşil.
Yeşil. Yeşil.
İçlerinden ne çıkacak acaba?
Bilmiyorum. Bunu
Açalım bakalım mı? Ben de çok merak ettim.
buradan koyacağım.
Tamam. Yeşile mi bakmak istiyorsun?
Evet.
Hadi görelim bakalım içinden ne çıkacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Efe'nin ilk sürprizi ne acaba? Hangi renk?
Öyle.
Mavi. Efe'cim bakar mısın içinde ne olduğuna?
Ay. Sobişimiz var. Sıkı çıktı. Mavi kutunun içinden.
Mavi kutunun içinden sticker çıktı. Oo, bebekli sticker. Pek güzelmiş Efe'cim. Kırmızı araba. Onu sonra yaparız. Ve topi top.
Ördek diye.
Şimdi
Sarı ördek de var başka.
aa, sarı ördek de mi var?
Evet.
Bakayım. Evet bir tanem çok güzelmiş. Onları eve gidince yapıştırırız.
Kapat.
Şimdi mor ve yeşil rengimiz kaldı. Hangi rengi açalım?
Ben mor.
Moru. Hadi bakalım içinden ne çıkacak? Bekliyoruz.
Ama bana.
Aa, açılmıyor Efe'cim.
Tamam.
Efe'cim açılmıyor. Yardımcı ol Efe'cim. Efe'cim.
Evet.
<laughs> Açıldı mı? Hadi bakalım içinden ne çıkacak? Çok merak ettim. Çok merakla bekliyorum bir tanem. Çabuk çabuk çabuk. Ne çıkacak acaba? Oo, bir sürü şey çıktı içinden. Görelim bakalım.
Çok güzel. Wow. Yine.
Yine topi top. Yine sticker.
Şimdi şey kaldı.
Topi topu.
Işık kaldı. Işık kaldı.
Şimdi?
Şimdi şiya.
Ah, içinden ne çıkacak acaba? Merakla bekliyoruz.
Yine çıkacak.
Hadi bir tanem aç bakalım. Çok heyecan yaptım.
Aç.
Açılmıyor mu? Ay Efe, yardımcı olur musun?
Tamam.
Yardımcı olur musun bir tanem? Hadi bakalım.
Tamam.
Çek Efe, çek çek çek. Hadi paketi aç hemen hemen hemen. Hadi bekliyorum. Ne çıktı? Ne çıktı içinden? Araba. Oo, yine sticker galiba çıktı Efe.
Aa, dur, dur bir, dur bir.
Hı.
Tutar mısın?
Mor renk araba. Görebilir miyim Efe'cim arabanı?
Dur.
Aa, gitti. Nereye gitti? Bakayım.
Doyum be.
Heh.
Sen
Bakayım efendim. Bakayım.
biraz öyle gitsin.
Hı. Aa, kendi gidiyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bir daha. Hadi bir daha bir tane. Hadi. Hop. Gitti. <laughs> Bana doğru geliyor. <laughs> Çok güzel arabası. Rengi de harikaymış. Bana verir misin Efe'cim ona?
Ben vereyim de.
Hı, benim olsun mu? Olsun bir tanem.
Olsun da.
Tamam.
Başka gün olacak.
Başka gün. Bugün sen kendin oynayacaksın öyle mi? Tamam. Sticker'ını gösterir misin nasıl çıktığını?
Göstereyim.
Hadi bakalım.
Hangisi peki?
Hangisi? Evet, en son o çıkmıştı. Bakayım. Bakayım.
Göz bir şeyler.
Kızlar, evet.
İşte bu ben en sonundaki dodo bu istiyorum.
Topi topu, en sondaki topi topu istiyorsun. Ne renkte en sondaki topi top?
Hayır. Bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Tamam, onu sana veririz hemen.
Hadi ben.
Tamam bir tanem. Hadi veriyorum. İçindekini ben de çok merak ettim. Acaba nedir?
Ha, tamam. Tamam.
Açamıyor musunuz?
Tamam.
Efe'cim sakin ol. Sinirlenme, heyecan yapma. İçinde ne var acaba? Aa, ne çıktı öyle? Nedir o?
Bilmiyorum.
Araba. Bizim yapmamız lazım. Değil mi bir tanem?
Başkan. İşte bu.
Heh, bir de topi top.
Aç.
Açalım mı? Hemen.
İkincisi çok güzel.
İkinci. Çok susamış. Kaç avuç su içtin bir tanem?
Çok.
Çok mu susadın? Of, kıyamam sana. Çok mu yemek yedin? He? Çok mu yemek yedin? Kapattın. Aferin. Biraz daha sık onu, akmasın, ziyan olmasın. Sık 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 bir tanem, sık. Yardımcı olmamı ister misin? Hadi kapatalım çeşmeyi. Su boşa akmasın.
La baba Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.